Evet, Yapıda Yeni Ürünler Fuarı'nı gezmeye devam ediyoruz. Şu anda Semai'nin standındayız. Bu gördüğünüz yeni bir sistem güneş enerjisiyle e, su ısıtıyor. Yeni sistem derken bu sistemden zaten faydalanıyor ama bu sistemin diğerlerinden farkları var bu sistemlerin. İsterseniz bu farkları standa girelim ve bir yetkiliyle konuşarak öğrenelim. Biliyorsunuz şömineler evimizi ısıtıyor. Bir de suyumuzu ısıtan bir sistem var. Özellikle bu sistem güneş enerjisiyle çalışınca durum çok daha farklı oluyor tabii, değil mi Cemal Bey?
Evet, e, bu sistemler ülkemizde yeni yeni kullanılmaya başlayan vakum tüplü e, güneş enerjisiyle su ısıtma sistemleri. E, Semai de e, tüketicilerimize bu konuda e, destek olmak amacıyla bu ürünü e, piyasaya sundu. E, ürünümüz vakum tüpleri sayesinde silindir yüzeyin gün ışınlarını sürekli dik almasını e, sağlayarak yüksek performansla çalışan güneş enerjisiyle suları ısıtma sistemleri.
Bu arada hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Türkiye güneş enerjisinden en çok faydalanması gereken ülke olmasına rağmen konumu dolayısıyla ve güneş ışınlarının alışı vasıtasıyla çok fazla kullanılmıyor bu sistemler galiba. Daha doğrusu çok fazla e, bilinmiyor belki de. Bir takım yanlış düşünceler var. E, mesela sadece Akdeniz bölgelerinde, yazlık bölgelerde sanki bu sistemler kullanılabilirmiş de İstanbul'da böyle bir sistem kullanılamazmış gibi bir düşünce var insanlarda ama bunun aslında e, doğru olmadığı bir gerçek, değil mi?
Güneşin sıcaklığı değil, sistemi çalıştıran güne-, güneşin ışınları. E, dolayısıyla e, bölgemizde de çok verimli oluyor bu sistemler ve çok rağbet görüyor.
Could you truly see I'm blessed to be surrounded in tropics? Your mama ceramic laid in a hammock. Love ain't.